Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vend işletme serisinin son bölümünü çekiyoruz. Normalde daha uzun bir seri olacaktı fakat şu an seriyi bitirmek zorundayım. Sebebini sonra açıklayacağım. Şimdi gidelim dünyamıza, bir vendleri toplayalım. Ondan sonra da ben size sebebini açıklayayım. Çok fazla DL gelmeyecek bu arada çünkü çok fazla uğraşmadım. Başlayalım toplamaya.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet arkadaşlar, şu an vendleri topladık. Kaç DL çıktığına bakmadan önce bu seriyi bitirme sebebimi açıklayacağım. Arkadaşlar bunun birkaç sebebi var. Bunlardan ilki yorulmuş olmamız. Biz 3 kişi başladık bu vend işletme serisine ve 25 DL bütçeyle başladık. Gerçekten çok hızlı geliştik. Şu ana kadar kazandığımız DL'yi de söyleyeceğim. Yani bu stok bittikten sonra gelecek DL'yi söyleyeceğim. Arkadaşlar stok yapmak, işte satışlarla ilgilenmek falan gerçekten çok zor oluyordu. Bırakma kararımızın sebeplerinden bir tanesi bu. Diğeri de arkadaşlar benim kendimle ilgili. Bu vend serisi yüzünden arkadaşlar başka videolar çekemiyorum. Çünkü hem DL'mi buraya yatırıyorum hem de vaktimi buraya harcıyorum. O yüzden başka videolara zaman kalmıyor. Mesela Dirto serisine başlamıştık ve o seride yarım kaldı. O seriyi bitirmeye çalışacağım. Farklı videolar gelecek.
Ama vend serisi burada bitti. Uzun bir aradan sonra tekrar açabilirim vend. Ama uzun bir ara yani. Bayağı bir gelişmem gerekiyor oyunda. Ben çok uzun zaman olmadı oyuna başlayalı. Bu vend serisiyle beraber geliştik. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar kazandığımız DL'yi söyleyeceğim ben size. Arkadaşlar şu an envanterimde gördüğünüz bu DL bizim başlangıç DL'miz. 25 DL ile başladık. Yani 20-25 arası diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben 5 DL'de ayrıyeten topladım. Buraya yazdım nelerden topladığımı. Pillar'dan gelmiş, Display'den gelmiş. Hepsini yazmışım buraya. Bizim başlangıç DL'miz dediğim gibi 25 DL'ydi. Şu ana kadar kazandığımız DL ise arkadaşlar söylüyorum. Minimum 80 DL clean'ımız olmuş. Yani 80 DL profitimiz olmuş bu bir ayda. O DL ne olacak derseniz bir miktarını ben alacağım. Muhtemelen bir 60 DL falan düşecek bana. Ve diğerlerini de bizimkilere bölüştüreceğim. Bu 60 DL ile bir beraber başka videolarda gelişmeye çalışacağız. Fakat vend işletme serisi bitti. Başka videolar gelecek. Belki Road to serisi yapabiliriz. Hani ben Crypto'yu bitirdikten sonra Road to 10 BGL gibi bir seriye başlayabiliriz. Ama vend işletme serisiyle gitmiyor arkadaşlar. Başka video çekemiyorum. Gerçekten çok profit ettiriyor. Gerçekten çok zevkli bir şey aslında ama zamanım falan yetmiyor arkadaşlar. Diğer videolar için zaman ayıramıyorum. O yüzden bitirdik. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.